Türkiye'ye dört koldan saldırıyorlar. Birleştiler, Türkiye'ye saldırıyorlar. Ama Türkiye'nin gücünü daha görmediler. Sıkı durun. Doğu Akdeniz geriliminde Türkiye karşısında gittikçe köşeye sıkışan Yunanistan ve Güney Kıbrıs, Avrupa Birliği'ni kışkırtma hamlelerinden sonra yeni bir adım attı. Yunanistan, Mısır, Fransa, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri, Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı gövde gösterisine girişti. Yunan Genelkurmay Başkanı Floros'un Twitter mesajı çizgiyi aştı. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la birlikte diğer Türkiye karşıtı ülkeler Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa, Akdeniz'de tatbikata girişti. Mısır'ın İskenderiye açıklarında otuz Kasım'da başlayan deniz ve hava tatbikatına beş ülkeden savaş gemileri ve jetler katıldı. Söz konusu tatbikat iki bin on yediden bu yana Yunanistan, Mısır ve Güney Kıbrıs tarafından yapılıyordu. Bu yıl Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de dahil oldu. Yunan medyası, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendi inisiyatifleriyle bu yılki tatbikata katılma kararı aldığını bildiriyor. Mısır Genelkurmay Başkanı Sözcüsü Twitter hesabından Medusa on ismi verilen tatbikata ilişkin çok sayıda fotoğrafı paylaştı. Mısır'ın paylaştığı Twitter mesajları Güney Kıbrıs tarafından retweet edildi. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı ise internet sitesinde çok sayıda fotoğrafa yer verdi. Tatbikat devam ederken Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos ve Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros Mısır'a resmi ziyarette bulundu. İkili İskenderiye açıklarındaki tatbikatı Mısır Dışişleri Bakanı Muhammed Zeki ve Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Ferit Hicazi ile birlikte izledi. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Floros, Dışişleri Bakanı Panagiopoulos'u da etiketlediği Twitter mesajında fotoğraflar paylaştı. Twitter mesajının en dikkat çekici kısmı ise son cümlesi oldu. Doğrudan Türkiye'yi hedef alan Yunan Genelkurmay Bakanı, Doğu Akdeniz'de güvenlik ve istikrar için güçlü mesaj diye yazdı. Yunanistan Katimerini gazetesi, yaz mevsiminden bu yana büyük bir silahlanma yarışına giren Yunanistan ordusunun komutanlarının otuz Kasım tarihinde bir toplantı yaptığını yazdı. Habere göre Yunan ordusu Doğu Akdeniz'deki geleneksel tatbikatları başka ülkelerin de katıldığı bir tatbikat seviyesine çıkarmayı hedefliyor. Mısır, İskenderiye'deki tatbikatta yer alan beş ülke dışında Suudi Arabistan, Bahreyn, A B D, Almanya, İtalya ve Portekiz gözlemci olarak davet edildi. Yunanistan, Doğu Akdeniz'de ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için A B D'den F otuz beş savaş uçağı satın almayı planlıyor.
Eylül ayında ülke tarihinin en büyük silahlanma programlarından birini açıklayan Yunanistan, şimdi de yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı için A B D'ye başvurduğunu duyurdu. Devlet televizyonu E R T'nin Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde, F otuz beş savaş uçaklarının satın alınması için A B D'ye resmi başvurunun yapıldığı bildirildi. E R T, F otuz beşlerin satın alınmasıyla Yunanistan'ın Ege'de Türkiye'ye karşı avantaj sağlamayı hedeflediğini kaydetti. Yunanistan ve A B D'nin yaz mevsimindeki tatbikatını savaş uçağına binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Piet, F otuz beşlere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Piet, F otuz beşler için gelen talepten büyük bir memnuniyet duyduğunu söyledi. Atina Büyükelçisi Piet, F otuz beşlerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. A B D ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı arttıracak adım içinde birlikte çalıştığını dile getirdi. Yunan medyası Yunanistan'a ilk F otuz beşlerin dört ay önce gönderileceğini yazdı. Habere göre A B D ilk etapta üç kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler yirmi beş Mart'ta törenle uçacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Eylül ayında açıkladığı dev savunma programı kapsamında Fransa'dan da on sekiz adet Rafale savaş uçağı alınması planlanıyor. Program çerçevesinde dört yeni fırkateyn satın alınması, dört mevcut fırkateynin modernizasyonu, dört donanma helikopterlerinin yanı sıra karadan havaya füzeler, donanma için torpidolar ve uçaklar için güdümlü füzelerin de envantere katılacağı bildirilmişti. Mitsotakis satın alması planlanan on sekiz Rafale savaş uçağından on ikisinin ikinci el olacağını ve ilk uçakların teslimatının iki bin yirmi bir yılında yapılmasını beklediklerini bildirmişti. Fırkateynlerin ise on yıl içinde teslim edilmesi bekleniyor. Yunan hükümeti ayrıca beş yıllık bir zaman diliminde tam zamanlı görev yapan on beş bin profesyonel askerin de orduya alınmasını öngörüyor. Yunan hükümeti programın maliyetiyle ilgili rakam vermekten kaçınsa da çeşitli medya kuruluşları savunma satın alımların tutarının on milyar doları bulacağını bildirmişti. F otuz beş savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S dört yüz hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine A B D tarafından F otuz beş programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan A B D Savunma Bakanlığı Pentagon, Türkiye için üretilen sekiz F otuz beş savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu. Diğer yandan Türkiye'yi yalnız bırakma çabaları son hızıyla sürüyor. Avrupa Birliği'nin on on bir Aralık tarihlerinde yapılacak Liderler Zirvesi öncesinde A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye ile ilişkilere ilişkin dikkat çeken açıklamalar yaptı. Euronews'e konuşan Josep Borrell, gelecek hafta yapılacak A B zirvesi öncesinde Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilimle ilgili Türkiye ile ilişkilerde önemli bir iyileşme olmadığını söyledi. Borrell, Türkiye'ye yaptırım konusunda bazı ülkelerin isteksiz olduğunu da kaydetti.
Türkiye'den göç konusunda Türkiye'nin kritik konumuna dikkat çeken Borrell, son dönemde Türkiye ve Rusya'nın Akdeniz, Suriye ve Kafkaslar'da etkisini arttırdığına dikkat çekti. A B'nin Afrika ve Libya politikasına ilişkin kendisine iletilen soruya Borrell, Türkiye ve Rusya'nın artan gücüne dikkat çekerek cevap verdi. Rusya ve Türkiye, Orta Akdeniz'de beş yıl önce olmayan bir etkiye sahip değerlendirmesini yapan A B Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi, Rusya ile Türkiye'nin nüfuzlarını nasıl paylaşacakları konusunda anlaşmaya vardıkları Astana sürecinin oluşturulmasıyla benzer şeyler Suriye'de ve Kafkasya'da da oluyor değerlendirmesini yaptı. Borrell, Türkiye'nin Avrupa'ya göç meselesinde üstlendiği kritik role ve Avrupa'nın bu role duyduğu ihtiyacı da Türkiye'de üç milyon Suriyeli mülteci var. Türkiye onları topraklarında tutuyor. Bunun çok büyük bir bedeli var. İspanya'da üç milyon insanı karşılamamız ve ilgilenmemiz gerekip gerekmediğini düşünün. Bunun toplum için bir sorun olup olmayacağını düşünüyor musunuz itirafıyla işaret etti. Türkiye'nin göçmenler konusunda taşıdığı yüke de değinen Borrell, komşu ülke olduğu için oraya gelen bu mültecilere bakmanın maliyetini neden Türkiye üstlensin? Onlara yardım etmeliyiz. Buraya gelmesinler diye mi yapıyoruz? Soru çok açık. Avrupa toplumu kendi topraklarında üç buçuk milyon Suriyeli göçmene ev sahipliği yapmak istiyor mu? Gerçekten istiyor musunuz sorusuyla Avrupa'nın yaşadığı ikilemi gözler önüne serdi. Yunanistan'ın insafsızlıkları da devam ediyor. Ayrıca buna Avrupa Birliği de ortak oluyor. Ege Denizi'nde Yunanistan sahil güvenlik unsurlarının mültecilerin botlarını batırmak ve Türkiye'ye itmeye yönelik insanlık dışı uygulamalarına A B'de karıştı. A B üye ülkelerinin dış sınırlarının yönetimi için Operasyonel İşbirliği Ajansı Frontex Direktörü Fabrice Leggeri'nin A B Parlamentosu İçişleri Komisyonu'na Sınır Koruma Teşkilatı'nın mültecilerin yasa dışı olarak geri itilmesi olaylarına karşı yönündeki söylemleri reddettiğine dair açıklamaları da yalanladı. Güvenlik kaynaklarının verdiği bilgiye göre Leggeri, Frontex Yönetim Kurulu'na sunduğu iç raporunda geri itmeler sırasında Frontex birimlerinin olay bölgesinin yakınında olduğu doğrulandığı ancak yasal ihlallerin farkında olup olmadığı konusunda net olmadığı değerlendirmesinde bulundu. Leggeri'nin Avrupa Parlamentosu'nda iki Aralık'ta Frontex personelinin veya Frontex tarafından görevlendirilen yetkililerin geri itmelerde doğrudan veya dolaylı katılımı olduğuna dair hiçbir kanıt bulunmadığını ifade ettiği bildirildi. Leggeri'nin bu değerlendirmeleri görüntülerle yalanlandı. Yunanistan sahil güvenlik unsurlarının içinde çocukların da bulunduğu mülteci botlarını batırmaya yönelik gayri insani uygulamaları dakika dakika kayıt altına alındı. Çok sayıda geri itme olayının yer aldığı görüntülerde Yunan sahil güvenliğinin mültecileri taşıyan botları Türk karasularına doğru ittikleri, Yunan askeri gemilerinin içinde çocukların da olduğu onlarca mülteciyi taşıyan botu batırabilecek manevralar yaptıkları görülüyor. Yunan sahil güvenliğinin yaklaştıkları botlara ucu sivri demir sopalarla vurarak delik açtıkları, Yunan askerlerinin havaya ya da botun çevresine ateş açtıkları, yakıt tanklarına el koydukları ve denizin ortasında yakıtsız şekilde bıraktıkları, Yunan askerlerinin mülteci botuna çıkarak Türkiye karasularına dönmelerini sağladıkları ve sonrasında bottan ayrılıp hızla bölgeden uzaklaştıkları da görüntülerde yer alıyor.
İnsanlık dışı görüntülerde Frontex gemisinin de mültecileri taşıyan botların Yunanistan sularında durdurulması sırasında rol üstlendiği görülüyor. Mültecileri durduran Frontex gemisi, mültecileri gemiye almak yerine olay yerinden uzaklaşıyor ve hemen ardından Yunan sahil güvenlik botları gelerek mültecileri Türkiye sularına itiyor. Tüm bu yaşananlar sırasında NATO gemilerinin de bölgeden geçerken olaya şahit oldukları görülüyor. Görüntülerde olay esnasında bölgeden geçen bir NATO gemisinin hiçbir şey olmamış gibi geçip gittiği sırada Türk sahil güvenliğinin Yunan sahil güvenliğine yaptıklarının hukuka aykırı olduğu yönünde anons ettiği görülüyor. Türk sahil güvenliğinin anonslarına rağmen Frontex varlığından hiçbir ses gelmiyor. Görüntülerde Yunanistan askerlerinin ölüme ittiği mültecilerin yardımına Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı unsurların yetiştiği görülüyor. Her gün yaşanan bu görüntülerde Sahil Güvenlik Komutanlığı unsurları Yunan gemilerine uluslararası kanunları çiğnedikleri uyarısında bulunduktan sonra mültecileri gemilere çıkararak olası insani dramların önüne geçiyor. Tüm bu hukuksuz uygulamalar belgeleriyle kayıt altına alınarak ilgili birimlere iletiliyor. Ege sularındaki sığınmacıların hayatını hiçe sayarak Türkiye'ye itilmesi olaylarına Frontex'in Poseidon operasyonu kapsamında görev yapan Alman polisinin de katıldığı iddiası gündeme gelmişti. Alman medyası on Ağustos'ta kırk sığınmacıyı durduran Alman gemisinin sığınmacıları gemiye almak yerine Yunanistan sahil güvenlik güçlerinin olay yerine gelmesini bekledikleri, bölgeye gelen Yunan sahil güvenlik unsurlarının mültecileri Türk karasularına ittiği, Alman polisinin ise bunu seyretmekle mi yetindiği yoksa itmelerine yardım mı ettiğinin belirsizliğini koruduğu yönündeki haberleri gündeme taşımıştı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.